Gel bakayım.
Burada mısın beyaz melek?
Hasreti al, hasreti. Hasreti al.
Sen de karar ver. Onu görüyorsun, onu görüyorsun. <laughs>
Benim ne kadar...
Galiba.
Bunları kim beğenmiyordu?
Bak beyaz melek burada.
Buradaymış.
Emre alsana şunu Emre.
Neyi alayım lan?
Beyaz melek. Abi alsana.
Atmadayız kanka. Sonra hasreti al dedi.
Oh, hasreti geri indir o zaman.
Hasret kalalım sana biraz hasret.
Biz sana dedik beyaz meleği al.
Hatay'ı zor kurtarmak.
Burada Volki bekliyor beyaz meleği.
Almadım.
Bir atmadı.
Atmadayız.
Atmadan.
Atma.
Babacım hepiniz bizi aratın.
Abi ben gene aç.
Benim zaten zarda yok lan. beş beş dört dört. Kadir'le Mustafa abi daha.
Kadir'le Mustafa abi bir daha açıyorsunuz.
Mustafa abiye düşüp al.
Mustafa abinin şansı yok mu?
Mustafa abi bak ne?
Çevir Emre.
Abi sen var ya. Hayırdır ya.
Zar atma tekniğini buldum.
Şu Beyza'yı al artık ya.
Beyza değil oğlum. Beyaz melek.
Beyaz melek.
Beyaz.
Beyaz melek. Dur, o yukarıda bir yerdeydi sanki, yazdı bir şeyler.
Ben de siyah.
Ya çok yukarıda.
Bu beyaz meleği bütün indi bindilerle görüyorum ben ya.
Beyaz melek bir şey yaz kız. Kız.
Çok geç yazıyorsun ya. Yazsana işte.
Aha al yazmış bak al al. Lan.
Kadir'im gidiyor mu?
Allah.
Eyvallah Kadir'im, görüşürüz.
Beyaz aldım bak.
Bundan sonra indi bindi yapmayacağım ya.
Vallahi.
<laughs> Vol Volki ne yapsak ya?
Ha.
Cevap ver.
Vallahi abi. Kafana göre. Beni atma da.
Zar atak zar.
Zar atalım mı abi?
Yok atma. Kıyaki yazdı.
Ya ne kadar tatlı gülüyor şu kız.
Teşekkür ederim.
Yine mi atma? Kıyamayacağım ama beyaz melek seni ben aldım. Seni yine ben atayım.
Ya.
Bebeğim alacak merak etme. Aa.
Allah'ım. Benim kalbim ağrımıyor ya.
<laughs>
Kalbin ağarmasın Volkan.
Alma.
Almadayız kanka.
Almadı.
Al geri. Al geri. Altıma al.
<laughs>
<laughs>
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bence sevinme, şu an atmadayız.
Beyaz Melek nerede yaşıyor?
İstanbul'da yaşıyorum.
Sana bak.
Oo.
Altı numara in aşağı.
Bak.
Allah.